Bismillahirrahmanirrahim. Birinci vecih, birinci yara. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden şetme döner. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Evet, şüphe peki nasıl oluyor? İkinci lemada bunun bir e, hususiyetini söylemiş. Burada diyor ki günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler. Şimdi günahlardan yara geliyormuş. Şimdi yarayı normalde baktığınızda nasıl bir yara yani? Dışarıdan bir tahrip söz konusu değil mi yarada? Tahrip konusu ve yüzeysel gibi gözükmekle beraber yani içeride bir nevi acı veren bir hususiyet yani. Günahlardan gelen yaralar sonra ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler. Şimdi, şimdi az önceki yerle birleştirecek olursak vesveseler ne oluyormuş? Günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler. Bakın burada yara diye bir teşbih yapıyor yani. İnsanın ruhu yara alıyor gibi anlaşılabilir. Öte yandan e, işte mesela vesveseyi şeytan ilkin kalbe atıyor diyordu. Peki nasıl oluyormuş? Bakın bu işin altında demek ki bir günah meselesi var. O halde bu vesveseden kurtulmanın en mühim bir çaresi nedir? Tövbe ve istiğfardır yani. Çünkü niye bakın? Vesvesenin bir boyutu günahlardan geliyor. Günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neuzubillah mahalli iman olan batını kalbe ilişip imanı zedeler ve imanın tercümanı olan lisanın zevki ruhanisine ilişip zikirden nefretkârane uzaklaştırarak susturuyorlar. Yani bu da kendi içinde bir şey var, bir silsilesi var, bir mantık şeyi var. Baktığımızda günah, sonra yaralar, sonra vesveseler, sonra şüpheler nereye ilişiyormuş? Batını kalbe ilişiyor, imanı zedeliyor. İmanın tercümanı olan lisanda o zevki ruhanisine ilişip zikirden nefretkârane uzaklaştırarak susturuyorlar. Hani bu şimdi konumuz vesvese olduğu için buraya çok girmeyeceğim ama hani burada da lisanen Cenab-ı Hakk'ın zikrinden nefretkârane uzaklaştıran, uzaklaşan insanların, ondan sonra bir şekilde imanı zedelenmiş olan insanların en altında baktığımızda günah meselesindeki o yara ve yaradan hasıl olan vesvese meselelerini bilemiyor. Daha doğrusu şeytanı ve bunun işletim sistemini, yani bizdeki günahın işlemi mesela sistematiği nasıl, günah işlendiği zaman ne oluyor, nerelere devam ediyor vesaire vesaire ve nasıl kurtulması gerekiyor insan, bu noktaları insan bilmiyor. Bilmediği için de ne oluyor? Bu şekilde sıkıntı yaşıyor. Evet, buradan devam ediyorum. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden şetme döner. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve münafi edep çirkin halleri tasvir eder. Evet, kalbe vesveseyi atıyor. Kalp kabul etmezse şüpheden şetme dönüyor. Şetm nedir?
Yani yakışıksız, çirkin söz anlamında düşünülebilir. Ondan sonra ileride de zaten hüküm olduğu ile ilgili de söyleyecek. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve münafi edep çirkin halleri tasvir eder. Artık onu suretlendirir. Kalbe eyvah dedirtir, ye'se düşürtür. Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı sû-i edepte bulunuyor. Müthiş bir halecan ve heyecan hisseder. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Evet, vesvesenin bir türü, birinci bir yara, birinci vecihindeki birinci bir yara neymiş? İnsanın kalbine gelen vesveseyi kalbi kabul etmediği halde fakat hayalinde kendisine böyle pis e, hatıraları ve münafi edep çirkin hallerin tasviri şeklinde, onun sureti şeklinde insana gelmesiyle beraber onun kalbine eyvah dedirtmesi ve ümitsizliğe atması. Sonra vesveseli adam zannediyormuş ki kalbi Rabbine karşı sû-i edepte bulunuyor. Burası çok mühim. Hani insan hem mesela şöyle bir laf var ya, hem böyle böyle bir adamsın hem namaz kılıyorsun. Hem şöyle şöyle bir adamsın hem şunu yapıyorsun. Bunu da yapma. Ee, işte sana böyle Rabbin huzuruna nasıl çıkıyorsun diye hepten yani bir affedilme ümidi varsa da insanın tamamen ne yaptırıyor mesela? Cenab-ı Hak'tan yüz çekip çevirttirme noktasında ne yapıyor? İnsana yol verdirmeye çalışıyor. Halbuki istiğfar ve istiaze az önce ikinci lemadaki yerle okuduğumuzla beraber bir veçhi bakın günahlardan gelen yaralar vardı. E zaten günahlar tövbe ve istiğfar ile imha edilmesi gerekiyor. E şimdi bunu da yapmayan insan gaflete dalarak ne yaptırmaya çalışıyor? Güya iptal his yaptırmaya çalışıyor. Güya o sıkıntıyı çekmiyormuş gibi, çekmemiş gibi anlık zevklere müptela ettirmeye çalışıyor. Ve burada kalbin dört tane hastalığı vardı farklı bir derste. Orada yine birincisinde yes vardı. Yes'in neticesinde insan hizbü şeytana dahil oluyordu yani mesela. O yes meselesi ciddi anlamda sıkıntı. Müthiş bir halecan ve heyecan hissediyor. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Peki bunun çözümü ne? Bu yaranın merhemi budur. Bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetim değil belki tahayyüldür. Hatırına gelen şey hayaldir. Yani şetim değil, o çirkin bir münafi edep söz veya o görüntü o değil. Tahayyül küfür küfür olmadığı gibi tahayyül şetim dahi şetim değildir. Bakın insanı bu kurtaran bir şey yani. İnsan doğru hükmü, doğru bilgiyi bilemediği takdirde bakın neye düşecek? Ümitsizliğe düşecek. Hayaline gelen her şeyden sorumlu zannedecek insan kendini. Halbuki bakın tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tahayyülü şetim dahi şetim değildir. Onları hayal etmek küfür değil. Küfrü hayal etmek küfür değil. Kötü şeyleri, o kötü münafi edep vaziyetler neyse işte bunları da hayal etmek de şetim değil yani. Kötü bir şey gibi değil ilk etapta. Zira mantıkça tahayyül hüküm değildir. Evet, şetim ise hükümdür. Peki şetimle tahayyül arasındaki fark ne?
Burada bahsedecek olursak anladığımız kadarıyla şetmin, yani hatırına gelen o pis ve çirkin şeyi senin hüküm vermen, onaylaman ve tasdiklemen noktasında bir farklılığı var. Ama hayalin böyle bir şeyi yok. Hem bunlarla beraber o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil. Bakın burada neydi? Demek ki şeytan burada insana ne yaptırıyor? Bu sözleri senin kalbinin sözleriymiş gibi insana ne yaptırmaya çalışıyor? Yutturmaya çalışıyor. Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Ya nasıl benim kalbimin sözleri değil, benim kalbimden çıkıyor. Yani ben bunu tutup da mesela nasıl böyle bir şey gelebilir kalbime? Hayalim ne kadar bozuk, fikriyatım, düşüncelerim ne kadar bozuk diyen adam. Madem ondan rahatsız oluyorsan bakın ölçü bu. Senin kalbin o gelen hayallerden, o gelen fikir ve düşüncelerden rahatsız oluyorsa bu neyi gösterir? Bunların sana ait olmadığını, senin kalbinin sözleri olmadığını gösterir. Peki niye geliyor bunlar? Nereden geliyor? Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Evet, insan demek ki bakın şöyle yapacak olursam yine kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden. Bakın şeytan, lümme-i şeytani kalbe yakın. İşte insan kendini tanımazsa içimden bir şey geliyor, içimden bir ses, içimden bir fikir, kafama bir şey geldi, aklıma bir şey geldi diyen bir insan neyin nereden geldiğini tanımlayamazsa onu nereye götüreceğini de anlayamaz yani. O noktada bakın kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden gelen şeyin kalbi rahatsız ettiğini, hayaline karşı münafî edep bir vaziyet aldığını fark etmeyen insan ümitsizliğe düşüyormuş bakın. Ama neyin nereden geldiğini bilen bir insan ne yapmaz? Demiştik ya daha öncesinde mukaddimesinde bu işin e, yukarıda işte yirmi birinci sözün ikinci makamının mukaddimesinde ne vardı? Tanısan gider, tanımasan gelir. Cehil onu davet eder, ilim onu tard eder diyordu yani. E şimdi bu noktadan baktığımız zaman kalbe yakın olan lümme-i şeytaniyi tanıdık, şeytandan geldiğini tanıdık, kalbimin ondan müteessir olduğunu anlamaya başladık. Ondan sonra tahayyülü küfürün küfür olmadığını, hayalimize gelen küfürlerin küfür olmadığını şimdi öğrenmiş olduk. Ondan sonra e, tahayyülün hüküm içermediğini ama şetmin hüküm içerdiğini söylemiş olduk. E şimdi bunlara baktığımız zaman, öğrendiğimiz zaman bakın ne olmuş oluyor? Mesele açığa çıkmış oluyor yani. Vesvesenin burada zararı ne peki? Vesvesenin zararı tevehhüm zarardır. Seni zarar ettirdiğini tevehhüm ettirmek. Gerçekte zararın yok çünkü akli olan bir şey yapmıyorsun. Gayri ihtiyari bir şey var, elinde olmayan bir şey var. Bununla seni mesul etmiyor. Fakat sen vehminle tevehhüm zarar, ya zarar ettik şöyle böyle yaparım diye söylerse insan, bakın ne oluyor? Tevehhümü zarar ettiriyor. Yani onu zararlı tevehhüm etmekle kalben mutazarrır olmaktır.
Çünki hükümsüz bir tahayyülü hakikat tevehhüm eder. Evet, hükümsüz olan bir şeyi evet hükümlüymüş gibi kabul eder. Bu da mesela işte örneklendirecek olursak, ya işte ben bütün servetimi işte diyelim ki bir yere vereyim, örnek veriyorum, veya Allah rızası için bir şeyler yapayım falan diyen adam hayalen düşünüyor, güzel bir düşünce. Bunu işte yapamadığı zaman ya işte ben ne biçim Müslümanım da işte ya böyle böyle vermedim de işte şey yapamadım veya işte şu noktada bir iyilik yapacaktım yapamadım falan deyip de güya kendini harap edip de yese vurup da buradan işte günaha doğru yelken açan bir manzara gibi düşünebilir yani bunu örneklendirecek olursak. Çünkü nedir? Ben hayal etmişsin. Allah bereket versin. Nurani bir şey ama yapamadığın takdirde de ne olacak? Hani kendini onunla insan yese atmıyor, atmamalı yani. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder, onun sözünü ondan zanneder, zarar anlar, zararı düşer. Zaten şeytanın da istediği odur. Cenab-ı Hak böyle meleki ilhamın verdiği ilhamla şeytanın verdiği vesveseyi ayırabilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Hangi sözün nereden geldiğini anlayabilmek, hikmet ehli olabilmek bizlere lütfu ihsan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'a salavat.